Evet değerli arkadaşlar, bir Ne Dedin T V ailesi olarak Ne Dedin T V Bilgi Yarışması'na tekrar hoş geldiniz. Tekrar beraberiz. Yılbaşından sonra tekrar bir video çekmiştik. Onda Güran kazanmıştı. Şimdi artık e, rövanş mı diyelim?
İki video çektik.
Evet, yılbaşına özel. Doğru. Yılbaşına özel de onda.
Yılbaşına özel, e, onu da izleyebilirsiniz.
Evet. Onda Güran kazanmıştı.
Ondan sonra da bir video. Bu da e, üçüncü video. İkisini ben kazanmıştım.
Şunu söyleyeyim ama. Prodüksiyon, sizi tebrik ediyorum.
<laughs>
Çayımın dumanı çıkıyor ya.
Aa, süpersin.
Ee,
Benim çayla pek aram olmadığı için Yusuf'a özel çay geldi.
çay çok güzel. Çayı çok seviyoruz. Evet e, arkadaşlar.
Benim de burada bir tane süsüm var arkadaşlar.
O da çok, e, aa, çok güzelmiş.
Güzel düşünmüşler.
Evet arkadaşlar, başlayalım yarışmamıza. Yarışmamız dediğimiz gibi e, yedi sorudan e, başlıyor, oluşuyor ve yedi cevabı.
Oluşuyor.
Her kazanana bir çarpı atıyoruz. Ve bu defa ben diyorum ki ben iddialıyım ve bu defa kazanmam lazım artık. iki sıfır oldu.
İnşallah.
Güran'ı yakalamam lazım. E, ta ki e, sonuçta bu yarışma rövanşlı bir yarışmadır. Yani e,
Bu sonsuza kadar böyle gidebilir arkadaşlar.
evet.
Yani <laughs> rövanşını o alır, sonra tekrar başlarız, tekrar o alır, ben alırım ondan sonra.
<laughs> Aynen.
Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Paylaşırsanız, yanınızdaki arkadaşınıza abone ederseniz çok seviniriz.
Harika olur.
Yeni bir içerik, yeni bir e, e, video e, konsepti değil bu. Epey zamandır yapıyoruz. Böyle yarışma e, hem genel kültür, hem bilgimiz, hem e, merak edilen, hem komik, hem de e, ilginç sorular burada soruluyor. E, bu da bir sonuçta içerik. YouTube'da çok fazla içerik var. Bu da onlardan bir tanesi. Umarım beğenir, paylaşırsınız.
Evet, hedefimiz e, eğlence sonuçta.
Tabii ki en büyük hedefimiz o.
E, eğlence derken şimdi
Ama yüz euro hediyesi var bu yarışmanın da. yüz euroyu da ben böyle çıkarayım. Hemen prodüksiyon az önce vermişti bana arkadaşlarımız. <clears throat> yüz euro da böyle burada dursun.
masada kalsın tabii tabii.
İki tane ellilik.
Evet.
Arkadaşlarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Kasanın ağzını açmışlar. Bakalım kim kazanacak yüz euroyu. Yarışmamıza geçelim.
E, geçmeden önce arkadaşlar ben önce bir tahtaları değiştirmek istiyorum.
Neden?
E, son iki yarışmada tahtalar Güran'da olduğu için hep kazanıyor. Bir de bende öyle şey vardır. Ben bir tahtalar, evet, renk olayı var.
Ha, renk olayı mı?
Ben e, mavi benim re- rengim değildir.
E, tamam hadi tamam.
Ben siyah beyazı seviyorum ama pembe de iyidir.
Siyah beyaz nereye çağrışım yapıyorsan.
Evet. Bilmiyorum nereye çağırmış ya.
<laughs> Allah, sen anladın onu.
Anlayan anladı. Evet. E, çekiyoruz bir numarayı.
Ben çekeyim mi?
Çek bakayım.
Tamam. Kanguruların kuyrukları yaklaşık kaç santimetredir?
Kaç santimetredir? Hemen yazıyoruz.
Evet. Ee,
Sonuçta tahmini bir cevap veriyoruz.
Yazdım. Yazdım.
Evet, hazırız. Çeviriyoruz. Ben doksan santimetre diyorum.
Oo, seksen yedi ben de dedim. İkimizinki de birbirine çok yakın.
Evet. Bir, ben de soruyu bir çekeyim. Çekiyorum ve çarpıya atıyorum. Ne diyorsun?
O kadar emin olma.
Ne dedin?
Ben de çok yakın olabilirim yani.
Evet. bir metre.
Oo, helal olsun.
Evet, bir metre. Ben doksan e, e, ne kadar yazmıştım bilmiyorum. Heyecanlandım şimdi.
Sen doksan yazmıştın. Ben de seksen yedi yazmıştım.
Evet. Çarpıya atalım.
Seninki daha yakın.
Arkadaşım çarpıya atalım lütfen. Evet arkadaşlar, bir sıfır öne geçtik. Şimdi evet.
Helal olsun. Bir şey ye, bir şey iç.
Tabii canım. Bir şeyi bir şey çay içelim. Evet, ikinci soruyu da çekiyorsun. Ben de çayımı içeyim bu arada.
Tamam, sen çayını iç, ben çekiyorum. Sorularımız burada, cevaplarımız burada. İkinci sorumuz geliyor. Dünyanın en uzun kirpikli erkeğinin kirpikleri kaç santimetredir?
Evet, hemen düşünelim.
Erkeğinin bu arada, kadın dememiş. Özellikle soruda o vurgulanmış. Ee, bir erkeğin kirpiği en uzun kaç santimetredir? Ben yazdım. on saniye süremiz var.
Ben de yazdım. Ben bir metre otuz santim yazdım.
Çevirelim.
bir metre otuz santim. Güran sen de söylersen.
on yedi santimetre yazdım ama Yusuf herhalde soruyu yanlış anlamış.
on yedi santim.
Zaten soru diyor ki kaç santimetredir, kaç metredir falan demiyor. bir metre otuz santim kirpik mi olur?
Olabilir.
Bilmiyorum. Açalım soruyu. Arkadaşlar da gülüyorlar sana. Yani
altı nokta doksan dokuz santim.
yani ben on yedi santimetre yazmıştım arkadaşlar.
Evet, peki.
Yusuf bir, o bayağı arada bir şey var da o kadar bir metre.
Olur canım. iki metre e, şey olabiliyor ama tabii kirpi o kadar da olacak.
Skor durum bir bir. Devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Üçüncü soruyu ben çekiyorum.
Sen çek.
Moralimizi bozmuyoruz. Devam ediyoruz. O Instagram'dan Yeliz Hanım bize yazmış. Yeliz Taşkale sormuş bize. Evet.
Selam olsun ona da buradan arkadaşlar.
Evet.
Ee, Yeliz Hanım yazmış. Kendisine teşekkür ediyoruz. Siz de yorumlar kısmında, pardon açıklamalar kısmında bizim Instagram hesabımız var. Videonun açıklama kısmında. Oradan bize soru önerilerinizi, yorumlarınızı, yorumları videonun yorumlar kısmına yapın. Ama soru önerilerinizi ve yarışmaya katılmak istiyorsanız katılmak e, başvurusunu Instagram hesabımdan yapabilirsiniz.
Ve soruya geçelim.
Yeliz Hanım'a tekrar sevgiler.
Kaç yılına kadar ayakkabılarda sağ sol ayrımı yoktu? Evet, enteresan bir soru.
Ha.
Kaç yılına kadar yani sağ sol ayrımı yoktu?
Öyle bir şey mi varmış şimdi?
Tek tip üretiliyormuş herhalde.
Demek ki anladığımız kadarıyla öyle.
Evet. Evet, biz de hemen tahmini cevabımızı veriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Türkiye'de e, yakın tarih sayılabilir aslında. Yakın tarihe kadar e, işte bin dokuz yüz yetmişlere seksenlere kadar çarık falan giyiliyordu. E, deriden dikilen çarıklar. E, benim annem babam mesela anlatırlar bize, deriden e, inek derisinden dikilen çarıklar giyiliyordu. O çarıklarda e, tahmin ediyorum ki hiç öyle ayakkabı numarası vesaire diye bir şey olduğunu tahmin etmiyorum. Onun için e, çok uzak bir tarih olmasa gerek. E, şimdi e,
Çevirelim öyleyse.
çevirelim bakalım.
Ben bin sekiz yüz diyorum.
Ben bin dokuz yüz elli beş dedim.
Tamam. Şimdi cevabında üç numaralı sorumuzun cevabını da yazıyoruz. Ya bin sekiz yüz çıktı.
Sen biliyordun o zaman bunu.
Hayır, gerçekten bilmiyordum. Yani e,
Yusuf iki bir oldu.
çok güzel.
Ama bayağı eskiymiş.
Bayağı eskiymiş. Çünkü e, şimdi şöyle diyorsun.
Tahminimden bayağı uzak ama bize yüz elli yıl var arada.
Tamam da e, şunu da ekleyelim. E, arkadaşlar e, bizim geldiğimiz bölge coğrafi bir bölge. Yani bize belki hani bu tür şeyler gelmedi. Dünyanın her yerine bu soru dünyanın her yerine sorulduğu için aynen onu diyelim.
Mahrumiyet bölgesi bizim geldiğimiz bölge.
<laughs> Evet, e, onlara daha erken gelmiş.
<laughs> O yüzden doğru aslında biraz Avrupa'yı veya Batı, Batı'ya yönelik düşünebilirdik.
Bize geç geldi yani.
Düşünmemiz gerekiyordu.
Evet.
Ama e, biz kendimize göre düşündük. Evet, devam edelim. Ben çekeyim mi?
Çek dördüncü soruyu. iki bir öndeyim arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bir ahtapot aynı anda kaç bin yumurta bırakır?
Bir ahtapot aynı anda kaç bin yumurta bırakır?
Bir aynı anda demiyor sanırım. Dur bir dakika.
Kaç bin yazıyor ama orada.
Aynı anda diyor, doğru, yani bir seferde diyelim ya. Ee, bir yumurtlayışta herhalde, ben öyle algılıyorum. Evet, arkadaşlar da kafa sallıyor. Yani e, aynı anda derken bir yumurtlayışta kaç bin yumurta bırakır? O zaman yazdım.
Ben de yazdım. Hazırım. Çeviriyoruz. Ben altı bin diyorum.
Ben iki bin sekiz yüz dedim.
Tamam. Evet, cevabını da çevirim.
Cevabına bakalım.
dört numara. Ben okuyamıyorum. E, prodüksiyon ekibi, bu doğru mu yazdınız?
Ne yazmış?
elli altı bin arkadaşlar.
Yuh.
Bakın soruyu ben tekrar okuyorum.
elli altı bin.
Bu ilginç bir şey. Bir ahtapot aynı anda kaç bin yumurta bırakır? elli altı bin cevabı var.
Ben iki bin sekiz yüz demiştim, sen.
Ben e, altı bin demiştim.
Tamam, bunu da sen bildin. Yusuf üç bir şu anda önde. Daha üç tane sorumuz var. Arkadaşlar Bakalım ne olacak? Ne dedin? Bu arada videonun sonunda e, size e, benim naçizane kendi e, karalamaya çalıştığım bir tane şiirim var. Onu size hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlerseniz ve şiiri de e, sizlere armağan edeceğim. O şiiri de dinlerseniz ve yorumlar kısmına şiir hakkında, yarışma hakkında, video hakkında duygu düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazarsanız bizi mutlu edersiniz. Çekelim.
Çekelim. Beşinci soruya geçelim. Evet. Avrupa'dan bir soru gelmiş bize. Prodüksiyon ekibi öyle hazırlamış.
Gelsin bakalım.
Fransızların her yıl yediği kurbağa sayısı yaklaşık kaç adettir? Biz cevabını verelim, <laughs> yorumunu sonra yapalım.
Oh. Yorumunu sonra yapalım.
Evet.
Tamam.
Ee,
Ben yazdım.
evet çevirelim.
Çevirelim.
Ben üç yüz tane diyorum.
Ben elli milyon dedim. üç yüz tane ne? üç yüz taneyi belki bir adam yiyordur ya. Yani bu Karadenizlilerin kaç tane hamsi <laughs> yemesi gibi bir şey herhalde.
Acaba su hamsiye ben. Heh.
Ben öyle düşündüm işin doğrusu.
Dur, e, cevabına bakalım.
Yani cevabım tamam.
Ondan sonra yorumlayalım. iki yüz milyon.
Yuh.
iki yüz milyon. Arkadaşım yani koyun, kuzu, keçi varken bu e, tabii herkesin kendi şeyi fikridir yani nacizane ama yani bilmiyorum, kurbağayla alıp veremediğiniz nedir Fransız arkadaşlarım?
<laughs> Değil mi? Ama ama duyduğum kadarıyla da kurbağa eti de biraz hani böyle tavuk etini falan andıran bir şeymiş gibi.
Anımsıyor. Yemediğim için bilmiyorum.
Yemedim, içmedim.
Bilemem.
Yemeyi içmeyi de düşünmüyorum.
Evet.
Ben bildim bu arada. Yani yaklaşık bildim.
Evet. Yani baya yaklaşık bildim.
Tamam, çarpıyı ben bildim.
Ben yüzde sıfır nokta sıfırını bile bilemedim.
Çarpıyı ben bildim. Sen üç yüz dedin de üç yüz de çok yani.
<laughs> Yani ne bileyim.
Çok az yani.
Çok az. Evet, tabii canım.
Tabii yani.
Evet. Şimdi altıncı soruyu Güran çeksin. Ben bu arada bir yudum çay içeyim.
Tamam. Altıncı soruyu ben aldım. Mısır'da kaç tane piramit vardır?
Oo. Kaç tane?
Piramit vardır Mısır'da. Kaç tane var?
Bir tane ünlü piramitlerini biliyoruz.
Orada tam üç beş tane yan yana var da.
Hatta bazı, onu sonra yorumlayalım ee, şimdi.
<clears throat> Tamam, cevabımızı yazalım.
Evet.
Ee, ben yazdım.
Ben de yazdım.
Gösterme bana.
bin beş yüz diyorum.
Abi ne yaptın ya?
bin beş yüz.
yirmi sekiz yazdım. bin beş yüz ne ya? Allah'ını seversen adamlar o devirde durmadan piramit mi yapmışlar? Neyse. Olabilir gerçi.
Şimdi küçük küçük piramitler yapmışlarsa olamaz mı?
Olabilir.
Bir cevabına bakalım. seksenmiş.
<laughs> Ne dedin?
Ya arkadaşım şimdi ben e,
Yapmışken tam yapın. Biraz daha fazla yapın.
yani o şeylerde, o teknoloji eksikliğinde siz dünyaya, dünyanın yedinci harikası olarak bir piramitler, piramit e, bırakmışsınız.
Yapmışsın. Hı.
Arkadaşım o kadar seksen tane ne ya? Yapın, başlamışken yapın, bir otuz kırk bir tane yapın.
Değil mi? Yani büyüklüğü, küçüklüğü değil mi?
Tabii ki tarihi eser olarak bugüne kadar gelirdi.
Yani. Kesinlikle. Bunu da ben bildim.
Neyse bunu da ama evet.
Değil mi? Yaklaşık bildim.
Maç e, inanamazsınız üç üç.
üç üç arkadaşlar.
Öyle böyle değil. Ama olsun, yedinci son sorumuza geliyoruz ve son sorumuzu ben çekip okuyorum.
Hadi bakalım.
Evet, en uzun süre uyanık kalma rekoru kaç gündür? Onu bakalım ve yazalım. Hemen on saniye zamanımız var.
Tamam. Yazdım, yazdım, yazdım. S- sıkıntı yok, yazdım.
Çevirelim. on gün.
altı gün.
altı gün.
on gün kalırlar mı ya?
Ben üç gün hatırlıyorum ya.
Olabilir. altı gün, on gün.
Olabilir mi?
Evet, bakalım cevabına bakalım.
Yani on bir gün.
Oo maşallah.
Yaklaşmışım arkadaşlar. on bir gün neden diyorum? Çünkü ben bunu bu Guinness Rekorlar kitabına da girmiş. Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, öyle mi?
Tabii tabii insanoğlu isterse başarabiliyor. Yani başaramayacağı bir şey değildir.
Valla ben, ben bir gün bile kalamıyorum.
Ya tabii
Gözlerim kapanıyor da. Ama tabii ortama, şartlara, yaptığın şeye göre bağlı, motivasyona göre bağlı.
o çok önemli. O çok önemli.
Motivasyon çok önemli.
Motivasyon çok önemli. Çünkü niye diyeceksin?
Beyin şartlanması çok önemli.
Bazı bazı yerlerde hani bu, bu araba yarışmaları olurdu.
Hı.
Üç gün uykusuz arabaya elini dokunan insanlar vardı. Dört gün, beş gün. Yani eski yani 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 mesela yani çok oradan
Bir de öpüşme yarışmaları falan filan var. <laughs> O ilginçmiş bak. Ona katılabilir yani öpüşme <laughs> yarışması.
öyle diyelim ve dört üç yazalım. Yusuf Tunç'un kazandığını da ispatlayalım.
Evet arkadaşlar, bu yarışmayı Yusuf Tunç kazandı.
Ben şimdi yüz oraya bakıyorum. Prodüksiyon da bana bakıyor.
yüz euromuz burada. yüz euro Yusuf'a vereceğiz.
Evet.
İki tane sarı ellilik.
Evet.
Arkadaşlar kendisini tebrik ediyorum.
Arkadaşlar sonuçta bu bilgi yarışmasıdır. Kesin cevap vermenize gerek yoktur. Tahmini bir cevap verirseniz bu yüz euro da sizin de olabilir.
Tahmini cevaplar, yakın cevaplar.
Bu, bu videoda ben yüz euroyu alıyorum. Prodüksiyon ekibine de teşekkür ediyorum. Prodüksiyon ekibi yanlış anlama. Siz bizi davet ediyorsunuz, biz de geliyoruz. Soruyorsunuz, bize cevap veriyoruz.
Kesinlikle.
Yani yapabilecek bir şey yok.
Kesinlikle. Bildiğimizi söylüyoruz, bilmediğimize geç diyoruz ama en önemlisi eğleniyoruz tabii ki.
Hı.
Ee, umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir şeyler öğrenmişsinizdir bizimle birlikte. Biz bunların hepsini burada yaklaşık olarak öğreniyoruz. Önceden bir bilgimiz yok. Onun için eğer eğleniyorsanız, öğreniyorsanız beğenin, yorum yapın, abone olun, abone olun.
Ne mutlu bize.
Abone olmak çok kolay ve bedava.
Paylaşın.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdi geçiyoruz size.
Hoşça kalın ve esen kalın.
Yok.
Sürprizimiz vardı.
Sürprizimiz.
Evet. Sürpriz.
Sürpriz derken onu söyledim zaten videonun içinde.
Güran'ın.
Bir şiir arkadaşlara armağan edeceğim. Kendi yazmaya çalıştığım bir şiirdi. Umarım beğenirsiniz. Şimdi şiirimizi dinleyip videomuzu sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın.
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, biraz rüzgar olsaydım olsaydım.
Yoksun. Yağmurlu havalarda gök kuşağını özler gibi özledim. Yoksun. Açken ekmeği, susuzken suyu, uykusuzken uykuyu arar gibi ararım. Yoksun. Yoksun hiçbir kuşun kanadında, karıncanın yükünde, şarabın köpüğünde bulamadım. Çaresizliğin borazancılığını yaparken bütün şarkılar sana sesleniyorum demir kapıların arkasından. Özgürlük kadar hak edilmişken yoksun. Uzağına gideyim diyorum kendimi kaldırıp ortalıktan. Güzelsen bile görmeden güzelliğini en uzağına. Çünkü yoksun. Bak, yoksun işte. Koskocaman yoksun. Bir ev, bir mahalle, bir şehir gibi yoksun. Aynı dağ gibi, deniz gibi, uzun yollar gibi yoksun. Bir varmış, bir yokmuş gibi yoksun.
Bu dünyada yerim yokmuş yokmuş. Keşke bir yılan olsaydım olsaydım. Keşke bir yılan olsaydım olsaydım.